Hamas cumartesi sabahı İsrail'e son elli yılın en büyük saldırısını düzenledi. İntikam sözü veren İsrail Gazze'yi neredeyse aralıksız bombalıyor. Sivil yapılar, hatta camiler bile vuruldu. İsrail'in güneyinde Hamas'la çatışmalar devam ederken savaş Lübnan'a da sıçradı.
üç yüz altmış beş kilometre bir alana kaç savaş kaç ölüm sığar. Gazze'de yaşayan Filistinliler artık saymayı bıraktı. Yıllar geçse de yaşadıkları dehşet de acı da aynı. Hamas'ın İsrail'e şok baskını sonrası Demir Kılıçlar operasyonunu başlatan İsrail Gazze'yi bombalıyor. iki milyon kişinin yaşadığı bölge ateş altında. Hamas'a ait hedeflerin vurulduğu açıklansa da sivil yapılar, hatta iki cami de bombalandı. İddiaya göre bombardıman öncesi uyarı yapılmadı.
Bu caminin içinde Allah'ın güvencesi altındaydık. Dün yatsı namazını kıldık, sonra cami aniden hiçbir uyarı yapılmadan vuruldu. Kur'an nüshaları paramparça oldu. Cami tamamen yıkıldı. Peki neden?
Enkaz altından cansız bedenler çıkarılıyor. Can kaybı daha yirmi dört saat geçmeden üç yüzü aştı. Aralarında çocuklar da var. Hava saldırıları sürdükçe sayının artmasından endişe ediliyor. İsrail Gazze'ye elektrik akışını da durdurdu. Suya erişim de yok. Bu abluka altındaki bölgede durumu daha da kötüleştiriyor. Ve İsrail, ordu güçleri ülkenin güneyinde Gazze sınırındaki kasabalarda kontrolü geri almaya çalışıyor. Bazı köylerde hala Hamas üyeleri var. Sokak çatışmaları sürüyor. İsrail ordusu dört yüz Filistinlinin öldürüldüğünü, onlarcasının rehin alındığını açıkladı. Gazze'den İsrail'e roket atışları devam ediyor. Hamas saldırılarda drone da kullanıyor. Hasar büyük. İsrail'de çok sayıda bina hasar gördü. Hamas'ın saldırılarında yüzlerce İsrailli öldü. yedi yüzden fazla kişinin de esir alındığı sanılıyor. Çatışmaların ikinci gününde savaş alanı büyüdü. Lübnan Hizbullah'ı tartışmalı Doğu Dağı bölgesine ateş açtı. İsrail ordusu misilleme saldırısı başlattı. Gelişmeler diğer ülkeleri de ek önlemlere sevk etti. Air France Tel Aviv uçuşlarını askıya alırken Polonya İsrail'deki vatandaşlarını tahliye etmek için uçak gönderiyor.
Evet, Gazze'den de tekrar duman e, görüntüleri.
Evet, e, dumanların evet görüntülerinin e, aktarıldığını Reuters e, aktardı işte. E, canlı yayına da geliyor ekranlarınıza.
İşte gece boyunca aslında bu, bu misilleme devam etti. Şimdi gece bu dumanları görmek tabii ki çok daha kolay değil. Gündüz gün e, ışıyınca daha net görülebiliyor. Zaman zaman iki bölgede de o siren sesleri durmak bilmedi. İşte saatlerimiz bizim Türkiye saatiyle yedi ama gece boyunca da hava bombardımanının devam ettiğini yineleyelim. Ve işte Gazze'den değişik noktalardan en az on değişik noktadan bu kadraj içerisinde o yoğun dumanların çok net bir şekilde görüldüğünü Sizler de izliyorsunuz. Evet, Gazze'den şu dakika itibariyle yükselen dumanlar. Sadece tek bir noktada şu anda en az dört değişik noktada ve bir yerden tekrar, değil mi? O bir bomba mı, bir silah mı, başka bir şey mi?
Evet.
Ee, oradan da tekrar yoğun dumanlar içerisinde o dumanların daha da yükselmesi bekleniyor. Kadraj zaman zaman başka noktalara da aynı noktadan sağa sola çevrildiğinde Gazze'nin birçok noktasında aynı manzaranın, yoğun dumanların yükseldiğini görebiliyoruz.
Evet.